Yaş Atiba Hutchinson için sadece bir sayıdan ibaret. Bu akşam Konyaspor karşısında on yıldır forma giydiği Beşiktaş'taki son maçına çıkacak. Takımın maç öncesi yaptığı organizasyonda gözyaşlarını tutamadı. Kim bilir, aklına belki üç kez kaldırdığı Süper Lig, birer kez kazandığı Türkiye Kupası ve Süper Kupa başarısı geldi. Trinidad Tobago asıllı Atiba futbola ülkesi Kanada'da başladı. üç yıl oynadığı P S V Eindhoven'dan Beşiktaş'a iki bin on üçte geldi. Sözleşmesi iki yıllıktı. Çocukları Noah ve Nava gözümüzün önünde büyüdü. Son çocuğuna Ayo Siyah ismini verdi. otuz yedi yaşındayken Başakşehir maçında attığı deparda yüz metreye on dört saniyede koştu, pozisyonu asistle bitirdi. Yorulmak bilmeyen Atiba bir astım hastası. Yaşantısına olağanüstü dikkat ediyor. Yediği meyveyi sebzeyi bizzat semt pazarına gidip organik alıyor, aspirin ağrı kesici kullanmıyor. kırk yaşındaki Atiba'nın vedası futbola değil Beşiktaş'a bu arada. Emeklilikle ilgili bir karar açıklamadı henüz. Futbola devam ettiği takdirde Süper Lig, Kanada ve M L S'ten talipleri mevcut.